Bir zamanlar eski zamanların büyülü sokaklarıyla dolu İtalya'nın Napoli kentinde küçük bir ayakkabı boyacısı olan Alex yaşardı. Alex, daracık taş sokakların köşesinde eski bir ahşap sandığın üzerinde oturur ve gelip geçenlerin ayakkabılarını parlatarak geçimini sağlardı. Gözleri deniz kadar mavi, saçları ise akşam güneşinde parlayan kestane rengindeydi. Alex'in en büyük hayali bir gün kendi ayakkabı dükkanını açmaktı. Bir gün Alex'in sandığına zarif bir beyefendi yaklaştı. Beyaz eldivenleri, parlak bastonu ve şık takım elbisesiyle oldukça dikkat çekiyordu. Beyefendi ayakkabısını uzatırken delikanlı, "Bu eski ayakkabıları eski günlerindeki gibi parlatabilir misin?" diye sordu. Alex gülümseyerek başını salladı ve işine koyuldu. Ayakkabıları özenle temizledi, cilaladı ve sonunda adeta yeni gibi parlayan ayakkabıları beyefendiye uzattı. Beyefendi memnuniyetle gülümsedi ve cebinden altın bir lira çıkartarak Alex'e uzattı. "Bu sadece bir başlangıç," dedi beyefendi. "Eğer yarın sabah gün doğarken eski limanın yanında beni bulursan sana hayatını değiştirecek bir fırsat sunacağım." Alex heyecan ve merak içinde sabaha kadar uyuyamadı. Gün doğarken eski limana doğru koştu. Orada beyefendi onu bekliyordu. Adam Alex'e eski bir deri harita uzattı. "Bu harita seni büyük bir hazineye götürecek," dedi. Alex haritayı sıkıca kavrayarak macerasına başladı. Yollarda türlü zorluklarla karşılaştı. Yağmurlu fırtınalar, dik dağ yolları ve derin vadiler. Ancak Alex asla pes etmedi. Nihayet haritanın gösterdiği yere vardığında eski bir sandık buldu. Sandığın içi altınlar, mücevherler ve değerli taşlarla doluydu. Ancak Alex'in gözüne takılan tek şey sandığın içinde duran eski ama zarif bir çift kristal ayakkabı oldu. Ve Alex o çok istediği hayalini kurduğu ayakkabı dükkanını açtı. Ve o günden sonra Alex'in dükkanı sadece ayakkabıları değil, insanların hayallerini de parlatan bir yer oldu. Masal bu ya, belki bir gün Napoli'ye yolunuz düşerse Alex'in dükkanını görür ve bir çift ayakkabı boyatırken kendi hayalinizi de yeniden keşfedersiniz.